Ee, üslü ifadeler testi ikinci sorudayız. Yukarıda verilen tablolarda aynı satırda bulunan sayıların soldan sağa doğru çarpımı o satırın dışında yazılı olan sayıya, aynı sütunda bulunan sayılardan yukarıda bulunan sayının aşağıda bulunan sayıya bölümü ise o sütunun dışında yazılı olan sayıya eşittir. Buna göre boş kalan kutular uygun sayılarla doldurulduğunda şekillerin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Ee, hemen bir bakalım. Pembe e, şekilde e, birinci kutuda sekiz yazıyor. Hemen yanında dört üzeri üç. Yani sekizi hangi sayı ile çarparsak dört üzeri üç olur. Aynı şekilde şu iki kutuya gelen sayının çarpımı sekiz üzeri eksi iki olacak. sekizin hangi sayıya bölümü iki üzeri dörttür diyerek buradaki sayıyı bulacağız. Buraya yazacağımız sayıyı buraya yazacağımız sayıya böldüğümüzde de dört üzeri dört olacak. Aynı şey diğer şekilde de geçerli. Hemen yapmaya başlayalım. sekiz yerine iki üzeri üç yazabiliriz. dört üzeri üç yerine de dört ikinin karesi olduğu için ikinin karesinin üçüncü kuvvetinden iki üzeri altı yazabiliriz. iki üzeri üç ile neyi çarparsak e, neyi çarparsak iki üzeri altı olur. Şimdi bunu tahmin etmeye çalışacağız. Çarpma işleminde üsler toplanıyordu. üçe kaç eklersem altı olur şeklinde düşünebilirsiniz. O zaman buraya gelecek olan sayı iki üzeri üçtür. üç ile üçü toplarsak altı olur çünkü. Bunu bulduk. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi şurayı bulamıyoruz çünkü iki tane bilinmeyen var. Ee, şunu bulabiliriz ve şunu da bulabiliriz. Oradan sonra da bunu kontrol edebiliriz. sekizi hangi sayıya bölersek iki üzeri dört olur. O zaman sekizi iki üzeri üç olarak buraya yazmıştık ama şuraya da yazıyorum tekrar. iki üzeri üç olur. iki üzeri üçü hangi sayıya bölersek iki üzeri dört olur. Şimdi artmış. Bölmede arttığına göre alttakinin negatif üslü olması gerekiyor. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Bölmede üsler çıkarılıyordu. üçten hangi sayıyı çıkarırsak, hangi sayıyı çıkarırsak dört olur. Şimdi bunun dört olması için bunun negatif olması gerekir. Çünkü bu artı olacak, bu artı olacak, dört olabilsin diye. üçe kaç eklersem dört olur diye düşünürseniz eksi bir olur. Çünkü çıkarmayı toplamaya çevirdiğimizde üç artı artı birden dört olacaktır. O zaman buraya gelecek sayı iki üzeri eksi bir. Kontrol edelim. iki üzeri üçü iki üzeri eksi bire bölersek üç eksi eksi birden şuradaki işlem yani iki üzeri dördü elde ederiz. iki üzeri eksi biri bulduk. Şimdi şuraya bakalım. iki üzeri üçü neye bölersem bunu da ikinin kuvveti şeklinde yazalım. ikinin karesinin dördüncü kuvvetinden iki üzeri sekiz olur. O zaman iki üzeri üçtü, iki üzeri sekiz oldu. Arttı. Bölme olduğunda artıyorsa eğer negatif kuvvettir. Çünkü artı olacağı için. üçe kaç eklersen beş olur. Şey pardon sekiz olur. beş. iki üzeri eksi beş oldu. O zaman sekizin hemen yanındaki kutuda iki üzeri üç olacak. Altındaki kutuda iki üzeri eksi bir olacak. Bunu bir kontrol edelim. Eleyebildiklerimizi eleyelim. Maviyi yapmaya gerek var mı bakalım. sekizin hemen yanında iki üzeri üç, bu doğru. iki üzeri eksi bir doğru. iki üzeri eksi dört yanlış. sekizin hemen yanında iki üzeri üç, iki üzeri eksi bir değil, bu yanlış. sekizin hemen yanında iki üzeri eksi üç, bu da değil. iki, sekizin yanında iki üzeri üç, iki üzeri eksi bir, iki üzeri eksi beş, doğru cevap bu. Maviye bakmaya gerek kalmadan sonucu elde etmiş olduk.